Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mete Kayagil'in tiplemeleriyle ilgili sorular hazırladık. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Efekan'ın izlemeyi en çok sevdiği çizgi film hangisidir? Gen Z sınıfının en çalışkanı kimdir? Gen Z sınıfında sadece bir bölümde oynayan fotoğraftaki öğrencinin adı neydi? Buse'nin soyadı nedir? Buse'nin babasının ne fabrikası var? En çok hangi tiplemeyi seviyorsun? Yorumlara yazmayı unutma. Sizce Berkcan hangisini tercih eder? Büyücü yengenin adı neydi? Büyücü yenge hangi büyüyü yapmaya çalışmıştı?
Gen Z üçüncü sezon finali Adadan Kaçış bölümündeki şifrede çıkan kişi kimdi? Sen de eğer bir şifre çözmek zorunda kalsaydın bu şifreyi çözebilir miydin? Şifreyi bulabildiysen yorumlara yaz lütfen. Efekan'ın annesinin adı nedir? Gen Z sınıfının en çalışkanı kimdir? Ebubekir Sıddık kimden hoşlanıyor? Gen Z ekibinin birlikteyken yemeği en çok sevdikleri yemek hangisidir? Gen Z üçüncü sezon finali Adadan Kaçış bölümünde kim kendini feda ederek ilk adada kaldı? Mine sevmediği bir akrabasını evden kaçırmak için kahvesine ne katmıştı? Mine'nin annesinin adı nedir? Efekan'ın oynamayı en çok sevdiği oyun hangisidir?
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.